Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün birlikte bir karma temizliği ya da geçmişte bize engel olan korkularımız, suçluluk duygularımız, nefretimiz, kinimizden arınmak istiyorsak gelin bugün birlikte muhteşem bir meditasyon yapalım ve bu meditasyon sonunda kendimizi tamamıyla rahatlatalım dostlarım benim. Böyle bir çalışmaya hazırsanız rahat edeceğiniz bir yere, rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin. Oturun ya da uzanın dostlarım benim. Ve gözlerinizi kapatın. Ve niyet edin. Şu anda Cavit Çağ'ın gönderdiği sonsuz şifa enerjisini almaya ve onun rehberliğinde bu meditasyonu yapmaya niyet ediyorum. Derin nefes alın. Verirken bedeninizdeki bütün gerginlikleri verin. Ta ayağınızın baş parmağından başlayarak derin nefes alın. Verin ve rahatlayın. Şimdi benimle birlikte niyet edin. Allah'ım, şu anda bu meditasyon sırasında nurdan enerjinin bedenime katılmasına, beni arındırmasına, bedenimin, enerji alanımın ve ruhumun kolaylıkla arınmasına yardım et. Ya Rabbim, ezelden ebede, bu boyutta ve her boyutta, bu evrende ya da paralel evrenlerde, şu anki zaman diliminde ya da tüm var olduğum zaman dilimlerinde benim yarattığım ve atalarımdan bana aktarılan tüm karmalarımdan, büyülerden, beddualardan, korkulardan, yerine getirilmeyen bütün sözlerden, ödenmeyen tüm borçlardan, bugün işime yaramayan ancak beni bağlı tutan tüm yeminlerden, varlığımdaki tüm negatif enerjilerden beni arındır. Yuvamı arındır. Ailemi arındır. Yaşadığım mekanları arındır Ya Rabbim. Derin nefes alın. Ve bu niyeti şimdi bütün bedeninizde hissedin dostlarım benim. Siz tam bir arınma istiyorsunuz. Derin nefes alın. Ve bu nefesi verirken arınıyorum. Hissedin. Fiziksel bedenim arınıyor. Hissedin. Ruhsal ve enerji bedenim arınıyor. Hissedin. Zihnim ve duygularım şimdi şu anda arınıyor. Hissedin. Yaşadığım mekanlar şimdi şu anda arınıyor. Hissedin. Ailem arınıyor. Hissedin. Derin nefes alın. Ve her nefes alışverişinizde sizden bu olumsuzlukların uçup gittiğini, uzayda kaybolduğunu görün dostlarım benim. Ve şu anda size yardıma gelen nurdan ışığın içinde bunların nura dönüştüğünü görün.
Teşekkür edin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şu anda ne sorun yaşıyorsam hayatta, şu anda ne sorun yaşıyorsam ailemle, şu anda ne sorun yaşıyorsam sağlığımla, şu anda ne sorun yaşıyorsam bolluk, bereketle, parayla, maddiyatla, hepsini sevgiyle kabul ediyorum. Bunları hayatıma ben çağırdım. Bunları sevgiyle dönüştürmeye ve temizlemeye şimdi niyet ediyorum. Derin nefes alıyorum. Ve bunlarla ilgili tüm engellerim benden arınıyor. Giderek daha da gevşediğimi, rahatladığımı hissediyorum. Ya Rabbim, bugüne kadar bilinçli ya da bilinçsiz, farkında ya da farkında olmadan tüm yaptığım hataların sorumluluğunu şimdi üzerime alıyorum. Seni seviyorum. Varlığımda bunlara kaynaklık eden ne varsa, bunlardan dolayı senden özür diliyorum. Ya Rabbim, lütfen beni affet. Lütfen beni affet. Beni affettiğin ve şu anda bana yardıma geldiğin için, yardım ettiğin için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Derin nefes alıyorum.
Bugüne kadar beni kıran, beni üzen, canımı yakan, bana zarar veren, hakkımı yiyen, haksızlık eden, aldatan tüm insanları şimdi, şu anda bağışlıyorum. Derin nefes alıyorum ve içimdeki bütün kini, öfkeyi dışarı üfürüyorum. Her şey benim Rabbim ile benim aramdadır. Bunu kabul ediyorum. Ve bütün bu kin, öfke duygularımdan özgürleşiyorum. Ben özgürüm. Derin nefes alıyorum. Ben özgürüm. Kendimi seviyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Ve varlığımı şimdi olduğu gibi kabul ediyorum. Yaradan Allah'ım beni ne mükemmel yarattı. Teşekkür ediyorum. Var olan her şeyi ve her durumu ve tüm insanları şimdi oldukları gibi kabul ediyorum. Sağlığımı, huzuru, mutluluğu, şansı, iyilikleri, bolluk, bereketi, parayı, sevgiyi, ideal eşimi, güzel insanları, kariyerimi, ideal işimi şimdi kendime çekiyorum. Derin nefes alıyorum. Ve bütün bunları şu anda içime çekiyorum. Huzur buluyorum. Biliyorum ki Rabbim benimledir. Evren benimledir. Dünya benim evimdir. Bütün insanlık benim ailemdir.
Ve bunları hissettikçe huzur buluyorum. Derin nefes alıyorum. Ve şu anda olduğu gibi huzuru içimde hissediyorum. Çok huzurluyum. Rahatım. Güvendeyim. Sevgi doluyum. Ve ben özgürüm. Derin nefes alıyorum. Ve yaşadığımı hissediyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Gözlerinizi açabilirsiniz dostlarım benim. Ve şimdi bize yardıma gelen, Yaradan'a rehberlik eden tüm enerjilere sonsuz teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kendinizi huzursuz, mutsuz, geri çekilmiş, hayattan pes etmiş hissettiğinizde gelin bu meditasyonu yeniden birlikte yapalım. Ve birlikte huzur bulalım. Birlikte özgürleşelim dostlarım benim. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz. Muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.